Herkese merhaba. Şimdi bu hafta yıldızların hepimize sorduğu tek bir soru var. Yolunu seçtin mi? Yani aydınlık tarafta mısın yoksa karanlık tarafa şöyle bir göz mü kırpıyorsun? Hadi gelin şu işin içine bir dalalım bakalım bu haftanın kozmik planlarında neler varmış. Aynen öyle. Bu hafta evren sanki devasa bir ayna tutuyor önümüze. Hani o meşhur soru vardır ya, ayna ayna söyle bana diye. İşte evren tam olarak bunu yapıyor. Ve o aynada ne annenizi, ne babanızı, ne de sevgilinizi göreceksiniz. Bizzat kendinizle yüzleşeceksiniz. Peki o yansımada karşınıza kim çıkacak? Bir kahraman mı yoksa işleri biraz karıştıran biri mi? Peki bu kadar büyük bir olayın arkasındaki başrol oyuncusu kim? Tabii ki Terazi burcundaki yeni ay. Bu yeni ay gökyüzünde adeta bir mahkeme kuruyor, öyle düşünün. Adaletin kılıcı çekilmiş, hassas teraziler kurulmuş ve herkes ne ektiyse onu biçiyor. Yani o çok duyduğumuz ilahi adalet var ya, işte bu hafta fazla mesai yapıyor, haberiniz olsun. İşte tam da bu yüzden bu haftaki yorumları biraz farklı yapacağız. İkiye ayırıyoruz. Kaderinizde bu var demiyoruz. Asla. Ama bakın, önünüzde iki tane yol var diyoruz. Biri niyetini iyi tutanların, kalbini temiz tutanların yürüdüğü aydınlık yol. Diğeri de e, diyelim ki işin kolayına kaçanların, kalbini biraz karartmış olanların patikası. Bakalım burçlar bu yollarda nasıl ilerleyecekmiş. Başlayalım koçlarla. Sevgili koçlar, eğer aydınlık yoldaysanız artık yeter diyorsunuz, bir ilişkide tek başınıza kürek çekmekten, birini sürekli sırtınızda taşımaktan yorulduğunuzu fark edip, arkadaş ben seni itmekten yoruldum, ya gel yanımda yürü ya da ben yoluma devam ediyorum deme cesaretini buluyorsunuz. Ama eğer karanlık yolu seçtiyseniz, yani o bencil tarafınız ağır bastıysa, karşı tarafın çabasını sömürdüyseniz, o zaman arkanıza yaslanıp yıkılmaz sandığınız o düzenin nasıl da tuzla buz olduğunu izleyebilirsiniz. Çünkü karşı tarafında sabrı taştı.
Geldik boğalara. Şimdi eğer iyi taraftaysanız ve uzun zamandır içinizi kemiren, ya burada bir terslik var ama adını koyamıyorum gibi bir his varsa size müjde. Arkanızdan çevrilen dolaplar, söylenen yalanlar ne varsa hepsi kabak gibi ortaya çıkıyor. Ve siz, oh be ben boşuna şüphelenmemişim diye derin bir nefes alıyorsunuz. Peki ya karanlık taraftaki boğalar? O düzenbazlıkları yapan, o dolapları çeviren sizseniz. Hani o meşhur bir laf vardır ya, çekirge bir zıplar, iki zıplar.
Üçüncüsünde ise aynen böyle oluyor. Sobelendiniz. Bu hafta kimsenin yaptığı yanına kar kalmıyor, öyle söyleyeyim. İster küçücük bir beyaz yalan olsun, ister büyük, organize bir iş, fark etmez. Terazi yeni ayının adalet radarından kaçış yok. Evren projektörleri bir açıyor, herkesin gerçek yüzü apaydınlık oluyor.
Ve ikizler, aydınlık yoldaki bekarlar sıkı durun, ayağınızı yerden kesecek teklifler, aşklar kapınızı çalabilir. İş yerinde hakkınızda konuşanlar varsa da hepsi bir bir ortaya dökülüyor, haklılığınız ispatlanıyor. Ama eğer karanlık yoldaysanız, yani o meşhur lafla peynir gemisi yürütenlerdenseniz, artık karşınızdaki lafa doyduk, biraz icraat görelim moduna geçiyor. Hatta daha da komiği, yaptığınız bir dedikoduyu yanlışlıkla tam da dedikodusunu yaptığınız kişiye mesaj atma gibi trajikomik durumlar yaşanabilir. İşte teknoloji kurbanı olmak tam da bu.
Ah benim canım yengeçlerim. Aydınlık yolda yürüyenler sonunda omuzlarınızdaki yüklerin size ait olmadığını anlıyorsunuz. Bir dakika ya, ben herkesi düşünürken kendimi unuttum aydınlanmasını yaşıyorsunuz. Artık o sorumlulukları sahiplerine iade etme vakti. Fakat karanlık tarafa kayıp, ben senin için saçımı süpürge ettim edebiyatıyla etrafınızdakileri duygusal olarak manipüle ediyorsanız aman dikkat. Etrafınızdan toplu bir yeter artık isyanıyla karşılaşmanız an meselesi.
Ama durun, bu kadar yüzleşme, bu kadar sobelenme gözünüzü sakın korkutmasın. Çünkü her zorluğun arkasında bir ödül de vardır. Şimdi gelelim haftanın en heyecanlı, en sihirli kısmına. Hangi yolda olursanız olun, evren hepimize üç günlük muhteşem bir fırsat penceresi açıyor.
Alın kalemleri, kağıtları, açın telefonların takvimlerini, hemen not alın. yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Ekim. Bu üç gün kozmik enerjinin resmen tavan yaptığı, dileklerin, niyetlerin gökyüzüne daha kolay ulaştığı mucizevi zamanlar.
Peki ne yapacağız bugünlerde? Birincisi, sezgilerinize güvenin. İçinizden gelen o ses var ya, işte o size en doğru yolu gösterecek. Gördüğünüz rüyalar haberci olabilir, dikkat ve en önemlisi hayal kurmaktan çekinmeyin. Ne istiyorsanız en ince detayına kadar zihninizde canlandırın. O yeni iş mi, masanızı, sandalyenizi hayal edin. O aşk mı, size nasıl hissettirdiğini ta içinizde hissedin. Özellikle de yengeç, akrep ve balık gibi su grubu burçları, siz bu dönemde bir adım öndesiniz, bu fırsatı sakın kaçırmayın.
Ha, bir de size aramızda kalacak bir sır vereyim. O gördüğünüz haberci rüyaları var ya, sakın olur olmaz herkese anlatmayın. Enerjisi dağılmasın, büyüsü kaçmasın. Uyanır uyanmaz hemen bir deftere not alın. Rüyanın size ne hissettirdiğini de yazın. Sonra gerçekleştiğinde işte o zaman hep birlikte seviniriz.
E peki, güzel. Bütün bu aydınlık yollar, karanlık patikalar, sihirli fırsat pencereleri, hepsi bir araya gelince bize ne anlatmaya çalışıyor? Yani işin özü ne? Aslında olay şu. Her burcun, her birimizin potansiyel bir karanlık tarafı var. Mesela bakın, bir aslanın doğal liderliği aşırı bir ben merkezciliğe dönüşebilir. Bir başağın detaycılığı başkalarını sürekli aşağı çeken bir eleştirelliğe kayabilir. Bir yayın bilgeliği kibre, bir balığın o sonsuz merhameti de sorumluluk almaktan kaçan bir kurban rolüne evrilebilir. Yani kimse sütten çıkmış ak kaşık değil.
Yani demek istediğim şey şu, koçlar zalimdir, balıklar mağdurdur gibi bir genelleme yok. İyi burç, kötü burç diye bir şey söz konusu bile olamaz. Asıl mesele bizim bilinçli olarak hangi tarafımızı beslemeyi seçtiğimiz. Hepimizin içinde bir kahraman da var, bir anti kahramandı. Önemli olan hangi kararları aldığımız, hangi niyetle adım attığımız.
Ve bu haftanın en güçlü, en net mesajı da tam olarak bu. Direksiyon senin elinde. Şunu hiç ama hiç unutmayın. Astroloji önünüze yazılmış değiştirilemez bir kader metni değildir. O sadece potansiyelleri, olası virajları, kestirme yolları gösteren bir yol haritasıdır.
Ve o haritayı eline alıp hangi rotayı çizeceğin tamamen sana, senin seçimlerine kalmış. Öyleyse soru basit. Sen bu hafta kendi haritanı nasıl çizeceksin? Aydınlık yolu mu seçeceksin yoksa karanlık patikada riskli bir maceraya mı atılacaksın? Karar senin.